Ne lan o çarpılmış gibi geliyor?
Ne çarpılacağım, tutamadım şunu.
Ne?
Bırak tamam. Rahatım, rahatım, rahatım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne aldın mı bunların notları ha?
Aldım. Öküz kadar not. Vallahi fotokopicilere çalışıyoruz ya. Harbi abi fotokopicilere şuna bak. Ne bu? Ekonomi, makro, mikro, ha, iktisada giriş.
Sen 4. sınıfta hala iktisada giriş mi alıyorsun lan?
İşte giremedim iktisada. Bir girsem şov yapacağım da iktisadın içinde.
Ya Allah Allah, bak güzel kardeşim.
Alamadım tam.
Üniversitede notlar fotokopicilerden değil, kızlardan alınır kardeşim. Onlar böyle önemli yerlerin altını falan çizerler.
Kardeşim çalışkan kızlar çiziyor. Biz de üstünü çiziyoruz notları.
Lan onlar önemli yerlerin altını çiziyor.
Önemsiz yerlerinde üstünü çizemem mi ben?
Ben seninle uğraşamayacağım. Ben... Aha Pelin, ben çözdüm notları. Pelin.
Ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Bak, bak, bak. Kız sen bugün ne güzel olmuşsun. Allah'ım şu duruşu, şu gözlere bak. Gözlerin ortaya çıkmış senin bugün ya.
Ya kes be! Yalakalık yapma. Vizelere çalışmaktan gözlerim çöktü. Görmüyor musun? Ne yalan söylüyorsun?
Vizeler mi var lan bu hafta?
Aa!
Öyle bir şey mi var?
Ne bileyim.
Aklımızdan çıkmış tamamen var ya, vize falan her şeyi unutmuşum ben.
Ay! Salağa yatma be! Yılda zaten 4 kere benimle muhatap oluyorsunuz. 2 vize, 2 final. Ha pardon ama Aykut beni geçen yaz da aramıştı Temmuz'da.
Niye lan?
Yaz okuluna kalmıştım kanka.
Kahretmesin ya. Ya Pelin bari ekonomi notlarını ver ya.
Hayır veremem.
Hadi ne olur be, ekonomi notları.
Ya veremem, ben de yapay zekaya yaptırdım zaten.
Al, ben dedim. Bu fotokopicilerin de işi bitecek, bizim de işimiz bitecek. Gelecekte mesleğimiz falan kalmayacak yapay zeka yüzünden.
Sana ne, fotokopici düşünsün ya.
Abicim, ooo.
Aykut doğru söylüyor bak. Teknoloji her zaman kendine ayak uyduramayanı işsiz bırakmıştır.
Aynen.
Mesela Osmanlı dönemindeki atsiciler niye bitmiş?
Atsi ne lan, küfür mü edeceksin, ne yapacaksın?
Allah'ım cahil ya. Atsi, at taksi, at. Gel anlatayım. Anlayacak gibi değil.
Atsi bu kutsi gibi.
Allah'ım cahillerle sohbet.
İyi de atsiyi ben anlayamadım.
Aksırı, aksırı, aksırı!
Esenyurt, Esenyurt, Esenyurt!
Esenyurt neresidir?
Ben de bilmiyorum ki. Müşteriyi alınca İstanbul'un dışına çıkıp burası diyeceğim. Maksat uzak mesafe olsun.
Mantıklı.
Ağalar, sabahtan beri dizgin sallamaktan yorulmadınız mı? Oturun bir şeyler vereyim size.
Doğru der. Dilimiz damağımız kurudu.
Vallahi yorulduk, at araya kaçtı ya.
Bağlayalım atları.
Ya buraya bağladık ama sorun olmaz değil mi?
Yok yok olmaz. Orası Ospark'a ait.
Ticari atsi duraklaması sıkıntı yaratmasın.
Ya koskoca imparatorluk duraklamış. Bizim atlar da 2 dakika duraklasa ne olacak?
Doğru dersin. Mahmud Efendi bize iki tane kahve verdi, içelim.
Maalesef beyim. Padişahın fermanıyla kahve yasaklanmıştır.
Ne zaman yasaklandı ya? Hiç duymadık.
Dün Gülhane'de ferman okundu. Duymadınız mı?
Gülhanenin kapısı kilitliydi. Sen nasıl girdin?
VPN'le girdim.
VPN?
Yahu biz bir kahvede kahve içemeyeceksek ne içeceğiz yahu?
Ben size iki tane çilekli milkshake vereyim. Soğuk soğuk için.
Milkshake?
Yahu milkshake'i bilmiyor musunuz siz? He? Sütlü çilek şerbeti. Gömün bakalım.